Değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli vatandaşlarım. Dünkü bilgilendirmemizden sonra yangınlarla ilgili son durumu sizlerle paylaşmak üzere huzurlarınızdayım. Dünkü açıklamamızın ardından maalesef gün içerisinde Manisa Gördes'te ve Muğla Yatağan'da büyüme potansiyeli olan iki farklı yangın çıktı. Ama hamdolsun onları çok kısa bir süre içerisinde arkadaşlarımız müdahil olarak söndürdüler. Yine dün Eflani ve Araç yangınıyla mücadele ederken ki e, gün içerisinde inşallah iyi haberler vermeyi umuyoruz demiştim. E, hemen buraya birkaç kilometre uzaklıkta e, Kahyalar e, bölgesinde bir yeni yangın çıktı maalesef. O da son derece ciddi bir yangındı çünkü e, blok ormanların olduğu e, alana çok hızlıca gidebilecek şekilde bir rüzgarın olduğu da saate denk geldi. E, buradaki yani Eflani ve Araç yangınında mücadele eden arkadaşlarımızı hızlıca oraya sevk etmek durumunda kaldık. Her üç yangına da gece boyunca müdahale edildi. Bazı sarp noktalar vardı, inilemeyecek yerler vardı. Coğrafik şartlar buraları bilenler için söylüyorum. Herkesin malumu. Ama arkadaşlarımız hakikaten kilometrelerce hortumlar sererek bazı yerlere sarp ve dik bile olsa olabileceği kadar yollar açarak ağır iş makinalarıyla taşları kırarak buralara ulaştılar. Hamdolsun bütün bu müdahaleler ve mücadele sonucunda öğleden sonra çıktığını söylediğim Kahyalar yangını büyük ölçüde kontrol altına alındı. Bir diğer yangın yine dün bahsetmiş olduğum Araç yangınıydı. E, bu da e, dediğim gibi coğrafik şartlar sebebiyle biraz uzun sürdü ama arkadaşlarım hem e, çok ciddi e, uzunlukta iki kilometre, üç kilometre hortumlar sererek ve e, yollar açarak bu yangını çevrelediler ve gece boyuncaki mücadele ve müdahale sonucunda burasını da büyük ölçüde kontrol altına aldılar. Son olarak Karabük Eflani ve Kastamonu Araç ikisi sınır. Bu iki ilçede Eflani'de başlayarak Araç tarafına geçen yangınla alakalı bahsetmek istiyorum. Burada her iki yangın da devam ederken ve Eflani Araç yangında devam ederken çıkan diğer iki yangın bizim gücümüzü böldü. Aslında çok daha hızlı bir şekilde burayı söndürebilecektik.
Bunun önemi nedir? Siz bir yangınla mücadele ederken yeni cephe açıldığında müdahale süreniz maalesef uzuyor. Sizin yeniden cepheler oluşturmanız gerekiyor. Oralara müdahale stratejisi oluşturmanız gerekiyor. Bütün bu olumsuzluklara rağmen hamdolsun bu her üç yangın içinde bugün ben büyük ölçüde kontrol altına alındı bilgisini kamuoyumuzla paylaşmak istiyorum. Şu an için ülkemizde aktif bir yangın yok. Ancak dün orman dışı alanlarda çıkıp söndürülen ya da orman dışı alanda çıkıp ormana sirayet eden otuz sekiz yangına bütün Türkiye çapında müdahale edildi ve hamdolsun bunların tamamı söndürülmüş oldu. Bir kez daha hatırlatalım. Artık e, Türkiye'nin belli bölgeleri yangına hassas değil. Yeni bölgeler, e, özellikle e, meteorolojik şartların artık bize yeni normal olarak e, dayattığı bir takım şeylerle birlikte, e, hususlarla birlikte e, bizim risk olarak gördüğümüz alanlar da oluşmaya başladı. Özellikle e, bu Batı Karadeniz'de e, Bartın, Zonguldak, Kastamonu, Karabük, e, Bolu, Düzce, e, Sakarya, Bilecik, yani bu hat artık e, bizim için hatta biraz daha aşağıya, e, güneye doğru bu illerin tamamında yeni risk alanları oluşturdu. Dolayısıyla bizler buna göre e, konumlandırmalarımızı yapıyoruz. Yani şu yangınların hakikaten hepsinin e, çok büyük e, bir risk kategorisinde olduğunu, üçüncü aşama risk kategorisinde olduğunu belirtmek istiyorum. Bu risk ne zamana kadar devam edecek? Zaman zaman çok aşırı bir e, meteorolojik e, veri geldiğinde bunları paylaşıyoruz. Ama on beş Ekim'e kadar bizim teyakkuz halinde olacağımızı, vatandaşlarımızın da bu bağlamda e, hassasiyetlerini bu tarihe kadar üst düzeyde tutmalarını özellikle istirham ediyorum. Burada önemli olan şu, tekrar edelim. Kapalı alanların dışında herhangi bir sebeple ateş yakılmaması, ateşe sebep olabilecek işte kaynaktır, spiralle kesmedir, başka herhangi bir husus neyse, şimdi farklı farklı birçok başlık söyleyebiliriz. Bu faaliyetlerde bulunulmaması. Çünkü başladığı andan itibaren on beş dakikada, yirmi dakika içerisinde, yani siz her ne kadar ilk etapta sekiz on dakikalara, on bir dakikalarda müdahale ediyorsanız da çok hızlı bir şekilde ilerleme potansiyeline sahip. O yüzden bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Diğer bir hatırlatmam da şu, bu her üç yangın içinde, yani hem Karabük hem Kastamonu yangınları için söyleyeceğim. Biz büyük ölçüde kontrol altına alındı dedik. Ancak tedbir amacıyla boşaltılan yerleşim yerlerine geri dönüşler AFAD'ın koordinasyonunda valiliklerimiz tarafından kamuoyumuzda ve vatandaşlarımızla köy bazında bildirilecek. Yani benim bu açıklamamdan sonra vatandaşlarımız kendiliklerinden evlerine geri dönmesinler. Çok kısa bir süre içerisinde zaten valiliklerimiz bunları açıklamaya devam edecekler. O yüzden vatandaşlarımıza valiliklerimizin açıklamasını e, takip etmelerini özellikle istirham ediyorum. Bu süreç içerisinde bugüne kadar olduğu gibi Türkiye'nin dört bir tarafında beş bin sekiz yüzün üzerinde bir Ocak'tan bugüne kadar yangına müdahale ettik, söndürdük. Bunlar da bizlerin her zaman en yakınında olan Milli Savunma Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza, AFAD'a, valiliklerimize, sivil toplum kuruluşlarına, yerel yönetimlere ve her zaman için bize dualarıyla ve bizatihi ellerinden gelen her türlü destekle yanımızda olan vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Mübarek Mevlid Kandili'ni hem İslam aleminin hem de Türkiye'deki bütün vatandaşlarımızın tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.